Merhaba arkadaşlar, ben İsa Gülcü, YouTube kanalıma, benim dünyama hoş geldiniz. Arkadaşlar her videoda bunu yapıyorum ve terliyorum fakat görüyorsunuz ter bu yani. Alın teri. Çalışıyoruz, koşturmaya devam. Çok şükür çalışıyoruz. Çalışacak saatteyiz. Bugün hayvanların genel durumuna bakacağız. Tek tek göstereceğim. Dediğim gibi kurban piyasası devam ediyor. Fakat çevremizdeki olan beshaneleri, bilgilendirmeleri yapıyoruz zaten. Bu arada hayvanları da göstereyim dedim biraz. Buzaklarım büyüyor, onları göstereyim. Tavuk aldım. Cesur büyüdü arkadaşlar bu arada. Cesur'u görüyorsunuz. Cesur kocaman oldu. Oğlum gel. Cesur. Cesur kocaman oldu arkadaşlar. İnşallah bunu arkaya alacağız. Arkadaki beshaneye bekleyecek Cesur. Evet arkadaşlar, Cesur büyüyor. Bu arada yeni tavuklar aldım. Tavukları göstereyim şöyle. İspenç var, Ataks var. Normal kırmızı köy tavukları var arkadaşlar. Karıştırdım biraz. Beyazlar da var. Böyle. Kümesimizi de şöyle çekeyim. Tavuklarımız da burada takılıyor arkadaşlar. Ahıra geçelim. Biliyorsunuz arkadaşlar inekler Kadir Gecesi'nde doğurmuşlardı. Tam iki ay olmadı işte. Bir ay 20 gün falan oldu. 50 gün falan oldu. Geçeli. İneklerimiz geçen boğaya geldi. Kızgınlığa geldi fakat veterinerimizi aradık. Erken olduğunu söyledi. Aşıya tutacağım ilk defa. İlk defa aşıya tutacağım arkadaşlar bu arada, onu da söyleyeyim. Aşıdan tutacağız. Normalde hep doğal dölleme. Yani kendi damızlık hayvanlarımızdan hayvanlarımızı tutuyorduk. Fakat bu sefer iki ineğimi de aşıdan tutacağım ama veterinerim daha erken olduğunu söyledi. İkinci kızgınlığı bekleyelim. Daha garanti olsun dedi. O yüzden bekledik. Dediğim gibi ineklerimiz de böyle. Düvemiz fakat inekler beklerken arkadaşlar otlakta yeni aldığım sene kurbanlıkları biliyorsunuz. Düvemiz yüklenmiş. Kaçırdık maalesef. Bunu da aşıdan tutacaktım. Fakat nasip olmadı. Bekleyemedik arkadaşlar. Düvemiz kendisi otlakta yüklenmiş. Kızgınlığa gelmiş. Fark edemedik. 1,5 yaşında kendisi. 15 aylık falan. 16 aylık civarı. Kendisi kızgınlığa gelmiş, yüklenmiş. Tosunlardan takip edemedik. Nasip değilmiş artık, hayırlısı. Notunu tuttuk tabi. Ama tosunlarımız da güzel. Biliyorsunuz yeni aldığımız kurbanlıklar güzel. İnşallah simentallerden <laughs> yüklenmişlerdir. Benim yerli Holstein'lerden yüklenmemişlerdir. Bu arada tosmak da arkadaşlar kurbana 20 gün kaldı artık.
Tosmak da yavaş yavaş miadını dolduruyor. Bu arada çok pislendi. Yarın yıkayacağım kendisine. Şöyle ışıktan belli olmuyor. Gel oğlum. Tosmak gel. Geç. Geç beni. Geç. Hemen deliriyor arkadaşlar bu arada. Valla tam belli olmuyor videoda. Işık problem biliyorsunuz fakat az çok gözüküyor. Tosmağın canlı ve kaç kilo karkas et gelebileceğini arkadaşlar söylerseniz, bu işten anlayan insanlar yazarsa çok memnun olurum. Çünkü bir sonraki videoda veya iki sonraki videoda, önümüzdeki haftaki videoda tosmak için dediğim gibi bunu ben kapıda keseceğim akrabalarla, fakat işte fiyatı konuşmaya geleceğiz. Hisse fiyatını belirleyeceğiz. Tosmağın fiyatını belirleyeceğiz. Bakalım siz ne kilo vereceksiniz. Ben de ona göre bir kilo vereceğim. Gelenlere konuşacağız. Pazarlığımızı yapacağız tosmak için. Tosmak da bu şekilde arkadaşlar. Ve buzaklarımız büyüdüler arkadaşlar. Buzaklarımız 50 günlük oldu. Işıktan neden belli olmuyor? Bu ışığa bir türlü çözüm bulamadım. Kusura bakmayın arkadaşlar, fakat ışığa bir türlü çözüm bulamadım ben. Böyle tutuyorum, böyle tutuyorum. Karanlıkta kalıyor. Bu dişi olan. Bu da erkek olan buzağımız. Gel oğlum. Gel. Buzaklarımız 50 günlük. Dediğim gibi bu da dişi olan. İneklerin durumu bu şekildeydi arkadaşlar. Arkaya geçelim yeni besaneye. Orada da evet, Cesur yine rahat durmuyor. Yeni besaneye geçelim, bir de kurbanlıklar. Seneye kurbanlıklar hakkında biraz konuşalım. Onların da arkadaşlar rasyonunu soranlar olmuş. Seneye kurbanlıkları nasıl başladın diye, ne veriyorsun diye. Arkadaşlar henüz daha erken olduğu için zaten dışarıya otluğa salıyoruz hayvanları. Otluğa saldığımız için herhangi bir büyük bir şekilde, net bir şekilde rasyona başlamadım. Günlük bunlara arkadaşlar 300 gram civarı besi yemi veriyorum. Toz yem. Palet yem ver diyenler de oluyor. Fakat ne bileyim, daha palete geçmedim. Şu an elimde toz yem vardı. Şu an o toz yemi kullanıyorum arkadaşlar. Hayvanları göstereyim. Dediğim gibi bunları günlük Günlük 300 gram, 250-300 gram civarı besi toz yemi veriyorum. Ve ondan sonra yemlenedikten sonra arkadaşlar önlerine kuru çayır ve yonca karışımı veriyorum. Yonca çayır karışımı veriyorum. Çünkü gündüz sürekli otlakta oldukları için, yeşil tükettikleri için biraz sıcaklar da var arkadaşlar. İshal başladı. Hani gübreleri biraz sulanmaya başladı. O yüzden akşamdan da geceden de önlerine çayır ve yonca karışımı yani kuru ot veriyorum, kaba yem veriyorum. Ondan sonra dinlenmeye geçiyorlar. Bu şekilde. Dediğim gibi henüz yani net bir rasyona başlamadım. Şu an dediğim gibi hayvan başı 250-300 gram civarı besi toz yemi ve çayır ve yonca karışımı ot veriyorum. Ot diyorlar, kuru ot. Midelerini sindirsin diye. İlerleyen zamanlarda kurbandan sonra yavaş yavaş artık içeriye çekme vakti geldiği zaman hayvanları düzgün bir rasyon yapacağız arkadaşlar. Artık bunlara yüklenmeye başlayacağız. Dediğim gibi arkadaşlar yavaş yavaş yükleneceğiz. Şu an keyifleri güzel. Allah nazarlardan saklasın. Maşallah demeyi unutmayın. Hayvanlarımı yeni ahıra koyduk. Seneye kurbanlıkları. Şu an dediğim gibi dışarıda otlakta otluyorlar. Ufak ufak yükleniyorum. Daha henüz tam yüklemeye başlamadık hayvanlarımıza. Şimdilik bu şekilde. Bir konu daha var arkadaşlar. Onu da konuşayım. Şimdi kurban piyasası yaklaştı biliyorsunuz. Kurban beshanelerini geziyorum. Çiftlikleri geziyoruz. Sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Fiyatları, hisse fiyatlarını, hayvan fiyatlarını görüşüyorum. Fakat arkadaşlar yorumlara işte çok pahalı vesaire. Tamam arkadaşlar, görüşlerinizi yazabilirsiniz. Pahalıdır vesairedir, size ağır geliyordur. Fakat hani dozunda eleştirin. Şahsıma hakaretler, işte yok yancısınız, yaltakçısınız, işte ocusunuz, bucusunuz, bunları siz bu hale getiriyorsunuz diye. Arkadaşlar şunu net söyleyeyim, yok işte abonelikten çıkıyoruz. Arkadaşlar ben bundan zaten ekmek kazanmıyorum. Ben bunu hobi amaçlı kendim hayvancılığa başladım ve sizlerle bir yola çıktım. Yaptığım şeyleri, yapmaya çalıştığım hayvancılığı sizlerle paylaşıyorum, paylaşmak istiyorum. Benim bundan bir kazancım yok. Fakat şahsıma hakareti kabul etmiyorum arkadaşlar. Kimse kimseye hakaret edemez.
Yani çok ayıp bir şey. Kul hakkı arkadaşlar bir de. Gerçekten kul hakkı. Karşınızdakine olmadığı bir şeyle ithamda bulunuyorsunuz. Yani gerçekten hem ayıp hem de kul hakkı dediğim gibi. Şahsıma hakareti kabul etmem hayatta. Yorum yapan arkadaşlar yok abonelikten çıkacakmış, çıkabilirler arkadaşlar. Lütfen herkes saygılı olsun. Kimse kimseye kırmaya, saygısızlık etmeye hakkı yok. Dediğim gibi büyük kul hakkıdır arkadaşlar. Lütfen buna dikkat edelim. Eleştirebilirsiniz. Evet, eleştirilere açığız. Dozunda herkes birbirini eleştirebilir. Fikir alışverişi yapabiliriz fakat lütfen birbirimizi kırmayalım. Kul hakkına girmeyelim. Bunu da söyleyeyim buradan. Dediğim gibi yine çiftlikleri gezmeye, beshaneleri gezmeye devam edeceğiz. Kurbana artık yavaş yavaş az bir süre kaldı. 20 gün kadar bir süre var. Fiyat bilgilendirmelerine devam edeceğiz. Biliyoruz. Piyasalar yüksek. Belliydi. En başından beri konuştuk. Yok siz yükselttiniz de konuşa, konuşa falan filan arkadaşlar. Biz yükseltmedik. Zaten belliydi böyle olacağı. Çünkü maliyetler artık uçtu. Halen de uçmaya devam ediyor. 140 lira falan arkadaşlar şu an besiyemi, toz besiyemi. Şu an 160 lira, 165 lira civarına geldi arkadaşlar. Hani bu pahalı diyen arkadaşlara söylüyorum. Halen de arkasındayız bunun. Hani yok işte deli para kazanıyorsunuz, o kazanıyorsunuz, bu kazanıyorsunuz. Ya ben maliyetini kurtarmıyor diyorum. Adam kalkıyor bana yok öyle para kazanıyorsunuz da. Ya kazanmasa zaten insanlar yapmayacak bu işi. Niye yapsınlar? Kazanmadığınız bir iş yapıyor musunuz siz arkadaşlar? Fakat dediğim gibi bu sene arkadaşlar bırakın kazanmasını, hani herkes maliyetini kurtarsın, onun peşinde. Evet, kesim yerlerinde daha pahalı arkadaşlar. Evet, kesim ücretsiz diyor adamlar ama fakat adam çalıştırıyorlar. Hani fark, illaki fark koyuyorlar üstüne. Bu bir gerçek. Yapacak bir şey de yok. Adamlar hani varsa imkanınız kesim yerine gitmeyin arkadaşlar. Alın kapınızda kesin. Ne diyeyim yani. Bizler de aracıyız. Adam şahsıma hakarette bulunuyor. Ben kabul etmiyorum arkadaşlar. Kimse de kabul etmez. Ben aracıyım. Ben sizleri bilgilendirmek için video çekiyorum. Gidiyorum, emek veriyorum adamın kapısına. Sizleri bilgilendirmek için adam da bana yardırıyor oradan. Böyle bir şey kabul etmiyorum dediğim gibi. Biraz fazla konuştum herhalde bugün. Hayvanları da göstermiş oldum. Kısa bir özet yapmış olduk. Hayvanlarımızın keyfi yerinde görüyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ha, aklıma gelmişken arkadaşlar şu da var. Yeni beshaneyi biliyorsunuz. Hayvanları yeni koyduğum yer. Burada bir problemle karşılaştık arkadaşlar. Buranın zeminini yaparken ustamız %8 eğim demişti. Hayvanların bulunduğu yer, yatak kısmı. %8 eğim demişti fakat ortası biraz çukur kaldı.
Şu gübrenin düştüğü yere, yani hayvanların yattığı yerden gübrenin düştüğü yer biraz ovalleşiyor. Hani şu şekilde biraz kavis var yukarı doğru. Bu yüzden hayvanın sidiği falan şeyin içinde kalıyor. Şimdi ben burayı bir daha beton atsam arkadaşlar beton tutmaz diye düşünüyorum. Burayı kırmaya kalksam burası çok problem yaşatacak. Hani bunu nasıl engelleyebilirim? Buna nasıl bir çözüm bulabilirim? Bu işten anlayan arkadaşlar varsa, büyüklerimiz varsa lütfen yorumlara yazsınlar. Gerçekten rica ediyorum. Buna nasıl bir çözüm bulabilirim? Dediğim gibi bir daha anlatayım. Şu burası arkadaşlar biraz meyilli oldu. Hani direkt aşağı doğru meyil olması gerekirken ortası biraz çukur kaldı. Hayvanın pisliği, sidiği biraz içeride kalıyor. Yani hayvanın yattığı yerde kalıyor. Aşağı şu gidere gitmiyor arkadaşlar. Hani buraya beton atmayı düşündüm. Bir daha betonun üstüne ince beton atacağımız için meyil vermek için sadece tutacağını düşünmüyorum. Yani burayı kırmaya kalksak, şu köşeleri kırmaya kalksak o da daha beter, hani daha fazla zarar vereceğimizi düşünüyorum. Buna nasıl bir çözüm bulabilirim? Lütfen yorumlarda belirtin. Gerçekten bu işten anlayan insanlar varsa bilenlere söylüyorum, işten anlayan insanlara söylüyorum. Fikir verin arkadaşlar. Ona göre bir çözüm bulalım. Gerçekten hayvanlar pisliği ve sidiğinin içinde yatmak zorunda kalıyorlar. Sürekli çekmek zorundayım. Buna bir çözüm bulabilirsek çok güzel olur. Dediğim gibi videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoları izlediğiniz için teşekkür ediyorum her birinize. Yavaş yavaş büyüyoruz arkadaşlar sayenizde. Ben de dediğim gibi artık hayvanlarımı almaya başladım. Beshanemi doldurmaya başladım yavaş yavaş. Birlikte büyüyoruz yani. Allah herkese helalinden yemeği nasip etsin arkadaşlar. En önemli olan şey. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmadıysanız kanala abone olun arkadaşlar. Beraber büyüyelim dediğimiz gibi. Kanala abone olmak için ücretsiz. Videonun altındaki kırmızı abone ol butonuna basarak kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.